Evet, yine merhaba arkadaşlar. Bugün hava akış metre ölçümü yapacağız. Sağlam mı değil mi? Ee, bilgisayar destekli. Cihazımız Otocom'un cihazı. O B D girişinin e, bağlantısını gerçekleştirdik bu kısımdan. Aracımız Palio bir üç Multijet. Ama listemize baktığımız zaman listemizde Palio Multijet yok. E, Fiat'ta yani iki bin altı model olarak göstermiyor. Bakın şöyle göstereyim. Palio iki bin altı model yok. E, tıklarsınız iki bin üç. Dizel dersiniz. yüz seksen sekiz A e, modeli varsa yok, bu iki yüz yirmi üç A altı bizim motorumuzla uyum sağlamıyor, motor kodumuzla. Buradan geri geliyorum Fiat'a. Buradan Fiat. Buradan Doblo motora geliyorsunuz arkadaşlar. Doblo iki bin iki bin dokuz arası modellerini destekleyen kısma geldik. Tıkladık. Buradan iki bin altıya tıklıyorum. iki bin altı model. Burada dizel motor bölmesi. Buradan yüz seksen sekiz A dokuz. Bu bizim e, ruhsatımıza yazan kod. Motor kodu. yüz seksen sekiz A'ya tıklıyorum. bir üç. Ona da dikkat edersiniz. Buradan şimdi arıza tanımlaması yapacağız. E Q'ya düşen kayıtlı arızaları listeleyeceğiz. Listeledikten sonra sileceğiz. Şimdi E Q'ya bağlanıyoruz. Bağlandı. Arıza yok diyor. Buradan hemen e, grafik var şurada sol bölgede. Grafiğimize tıkladıktan sonra burada belirli e, araçla ilgili teşhir e, kısımları var. Biz bu kısımdan sağdan şurayı görüyorsunuz. Grafik modu. Grafik moduna tıklatıyoruz. Burada veri listesinde e, yirmi dört nolu kod bize kütle akış sensörünü verecek. Hava giriş sensörü. Biz buradan şu an sensörümüzün e, aldığı havayı voltaja çevirmesi, yani voltaj alıp tekrardan voltaja çeviriyor. Belirli bir voltaj ayarı yapıyor. Bakın şimdi gaz veriyorum. Şurada grafik modu benim kütle sensörümün çalıştığını gösteriyor. Grafiğe bakabilirsiniz. Şimdi gaz veriyorum. Bıraktım. Benim hava akış sensörüme buradan gördüğünüz gibi voltaj dalgalanmasından görebilirsiniz. Bu sabit durmaz. iki otuz, bir doksan arası gidip geliyor. Normal bunlar. Gaz veriyorum. Çalışıyor. Benim kütle akış sensörüm sağlam. Bu da grafik modu arkadaşlar. Şimdi burada arızalar neler oluyor? Kütle akış sensörünü e, ustaları kütle akış sensörünün arızalı olduğuna götüren sonuç e, aracın çalışma problemleri gerçekleşiyor. Araç üç binde biri geçmiyor, gaz yemiyor, çekişten düşüyor vesaire. Bunun asıl sebebi e, hava girişindeki, manifold girişindeki bulunan sensörün e, manifoldtan sonraki kısımda E, turboya giden hortumlarda kaçak olması. Buralarda e, hortumlarda kaçak olduğu durumlarda e, kütle akış sensörünün e, içinden geçmesi gereken hava geçmiyor. Yani debisi düşüyor. Atıyorum altı yüz debi bir hava geçmesi gerekiyor. Ya da oksijen diyelim. Oksijen geçmesi gerekiyor. Ama hava kaçağından dolayı e, bu hava kütlesi değişiyor. Düşme oluyor bu giren havada. Hava düştüğü zaman da ne oluyor? Yanlış ölçümleniyor. Araç e, hızlanmak değil de e, hız bilgisi değil de yani aracın hızlanması. Şimdi gaza bastığınız zaman sizin hızlanmanız gerekiyor. Hızlandıkça da hava girişi sağlanır bu manifoldtan, manifolda. Manifolda girerken bu hava hava akış sensöründen geçer. E, hava akış sensöründen geçemeyen bir miktar hava, yani kaçaktan dolayı e, havanın yarısı boşa gider. Geri kalan yarısıyla e, ölçümleme yapılır. Bu yapılan ölçümleme elektronik kart ünitesine yanlış e, gönderilir. Yani eksik olarak gönderilir. Eksik hava olarak gönderilir. Eksik hava demek eksik enjeksiyonlama süresi demek. Bu da sizin çekiş performans düşüklüğü sağlıyor. Çekişten düşer, performans düşer. Bunu hiçbir şekilde sağlayamazsınız. Ustalar der direkt sensör arızalı. Sensörün sağlamlık testini bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Burada e, gerekli veriler yine var mevcut. Hava giriş sensörü, E G R valfinin açılması. Benim cihazım desteklemiyor aracım. Ölçülen hava kütlesi var mesela. Hava kütlesi bu da. Buradan da aynı şekilde sağlayabilirsiniz. iki yüz doksan iki miligram hava var. Gazı veriyorum. Görüyorsunuz. Gaz verdikçe bu değer değişiyor. Yükselmesi gerekir. Bakın. Sonlamıyorum tabii gazı. üç binde bir, üç bin beş yüzde bire kadar e, gaz pedalına basıyorum. Cihazımızın ölçümlemesini gerçekleştirdim ben. Benim hava akış sensörüm sağlam. E, almadan önce bu şekilde bilgisayara bağlatıp testlerini sağlarsanız daha sağlıklı olur. Zira bir e, hava akış sensörünün fiyatı e, bin liradan aşağı değil. Yani iki bin lira, iki bin beş yüz lira, bin yedi yüz lira araç modeline göre değişiklikler gösterebiliyor. Ee, söylediğim gibi kesinlikle almadan önce sensörünüzü bu şekilde bilgisayara bağlatıp e, işin ehli kişilere test ettirmeniz olacak. Kesinlikle test ettirin, o şekilde alın. Yoksa bir sensör alırsınız. Sensör elinizde kalır, diğerini de bu sefer satacağım diye uğraşırsınız. Ya da ustanıza takışırsınız. Ee, benim size e, söyleyeceklerim bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.